Evet, Yılmaz Çoban'a başlıyor seni evet, seyirciler. İlhan Turizm'in sayın yolcuları. Kaptan Başlamış bulunmaktadır. Kişisel <laughs> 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 e dostlar var. İstanbul Bahçeliler'den <laughs> Beylikdüzü Gülpınar'a. Gülpınar da İstanbul'da. da İstanbul'da mı olsun? Evet, şimdi şarkı söylemek isteyen arkadaşlar söyle alalım. Yılmaz. Sen, sen söyledin. Ben söylemeyeceğim. Şıkırdamaz. Şıkırdamaz. Eğitim. Tamam. Eğitim. Tamam. Eğitim. Tamam. Eğitim. Ay, evet arkadaşlar hazır mıyız? bu tarafa dönsene. Salak arkamı Abi, Abi bu tarafa dön gire bana. <Gülüş> ben sen beni çek beni çek. Tamam ben seni çekeyim. Sen